Evet, bugün Audi A altı iki nokta sıfır C G L motorunu komple söktük, dağıtıyoruz şu anda. Araba motor yağına, e, motor suyuna yağ karıştırmış, motor yağı karıştırmış. Ondan kaynaklı sökülüyor. Yani arabanın motor yağ soğutucusu patlamış. Arabanın motor yağ soğutucusu motordaki su suyla, motor suyuyla birlikte motor yağını bir nebze daha soğutuyor. Şimdi motor yağ soğutucusu patladığında bu sefer içerisinde iki tane kanal var. Birinden yağ geçiyor, birinden su geçiyor. İkisi arası patladığında bu sefer motor suyuna motor yağı karışıyor. E bu sefer böyle olduğunda da bütün motor su sistemine yağ karışmış oluyor ve bütün hortumları şişiriyor, bozuyor. Şimdi bunun motor yağ soğutucusunu değiştirmek bitmiyor. Asıl motor yağ soğutucusunun patlaması sebebi arabanın hararet yapması. Yani hararet yapmasından kasıt arabanın basıncının yükselmesi. Aracının bas- basıncı yükseldiğinde bu sefer zayıf bulduğu noktadan patlatıyor. Bu da soğutucudan patlatmış. Soğutucudan patlatınca da bu sefer motor suyuna yağ karıştırmış. Şimdi komple söküldü. Silindir kapağı, motor komple dağılacak, rektefiye gidecek. Kontrolleri, testleri yapılacak. Herhangi bir problem yoksa veya varsa, ki bir problem gözüküyor açıkçası. Sonrasında biz problemi halledeceğiz. Sonrasında motoru komple conta setlerini değiştirerek toparlayacağız. Soğutucusunu değiştireceğiz. Tertemiz bir şekilde aracı müşterimize teslim edeceğiz. Evet, ben şimdi size motor soğutma suyunu da göstermek istiyorum açıkçası. Şimdi ee, gördüğünüz gibi zaten bu genleşme kabı, suyun muhafaza edildiği yer. Şimdi bu genleşme kabının dışına zaten siyah siyah motor yağı, dizel yağı karışmış, kaçmış. Şimdi açacağım, içini de göstereceğim size. Yani motor yağ soğutucusu patladığında bu sefer motor suyuna motor yağını karıştırmış, birbirine karıştırmış. Bak burası zaten gördüğünüz gibi hep simsiyah olmuş yağ. İçi de ona keza öyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi komple onarılacak. Onarıldıktan sonra da tertemiz bir şekilde olacak. Komple su sistemi falan temizlenecek. Motor toplanacak. Sonrasında tertemiz bir şekilde olacak.